Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Sazova'yı tanıtacağız. Burası şu anda biz korsan gemisinin üstündeyiz. Buraya gelmenizi kesinlikle öneririm. Eskişehir'de. Burası hayli bir ucuz. Yani paradan da korkmayın. Burada mesela güzel görünsün diye böyle bazen suyla ilgili süsler var. Burada kazlar yemleniyor. Burada Eskişehir Atatürk Stadyumu var. Daha da arkaya gidince burada Masal Şatosu var. Bu yüzden buraya gelmenizi öneririm. Daha sonra şu anda bir korsan gemisinin üstündeyiz. Azıcık gezelim, gelin görelim. Kameraman arkadaşım. Mesela burada çok güzel bir çan var. Çocuk olarak çan çalmayı haliyle seviyorum. Kusura bakmayın. Daha sonra burada bir korsan arkadaşımız var. Elinde kancası. Burada selam verelim arkadaşımıza. O da bize selam veriyor. Burası böyle. Abone olmayı, kanala önermeyi, kötü yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.